Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Lego Yapım kanalındayız. Ve Lego Yapım kanalında şimdi de mangal yapıyoruz. Mangal parçalarımız bunlar. Arkadaşlar şunlardan tek sadece birli de kullanabilirsiniz. Sadece ikili de kullanabilirsiniz. Ben ikisini de farklı kullandım. Şimdi ilk önce şunu alıyoruz. Başlayalım. Şunu ters çeviriyoruz arkadaşlar. Sonra buna şunu alıp şöyle şuradan şöyle takıyoruz. Sonra bunu alıyoruz arkadaşlar. Bunu da şöyle olmadı. Böyle takıyoruz. Şimdi şu parçalarımızı kullanacağız. Şu parçalarımızı alıp şuraya şöyle takıyoruz. Böyle. Arkadaşlar ikisini de taktık. Şimdi şu ikili parçalarımızdan bir tane alıyoruz ve şunun üzerine takıyoruz. Evet, şöyle taktık. Sonra bunu alıyoruz. Bunu alıp şunun içine takıyoruz. Arkadaşlar böyle. Arkadaşlar takamazsanız şu beyazı çıkarıp takabilirsiniz. Yani şimdi şu ikililerimize geldik. Bunlardan şunlar tekli. Ben bunları bulamadım bir tane de ikili. Onları teklileri kullanacağım. Bunlar sadece şuralar için kullanıyoruz arkadaşlar. Şuralar yani çok da gerekli değil. Şekil olsun diye takıyoruz. Şura. Böyle şu yeşilin üzerindeki parçam. Sonra şu teklilerimizi de takalım. Evet arkadaşlar, şu tarafa da teklilerimizi taktık. Şimdi sıra şu üçlü şeyimizde. Arkadaşlar şimdi bunu da alıp ortaya böyle takıyoruz. Tam da şu ikili ortasına tam da şu şeye gelecek. Evet arkadaşlar, şimdi şunlar kaldı. Bunları alıp şöyle şöyle olacak şekilde böyle takıyoruz. Arkadaşlar taktık. Şimdi gördüğünüz gibi mangalımız bitti. Evet, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Güle güle.